Uykularımdan dertlenir gibi, sensiz her tarafım toz duman. Yangın yeri, gel de anlat sen gönlüme. Sonu yok. Her tekrarında yıkıldık aşk etrafında. Üzülme diyorlar bir de hiç dokunma, bırak efkarım var. Her tekrarında yıkıldık aşk etrafında. Üzülme diyorlar bir de hiç dokunma, bırak efkarım var.
Bu dünyaya kocaman bir yanlış anlaşılma olarak gelmişim Cengiz.
Ama ben seni hiç yanlış anlamıyorum Bahattin.
Yetmedim mi? Eller bir
Biz var ya birbirimize çok benziyoruz. Sonuçlarını bile bile kendimizi yanlış yapmaktan alıkoyamıyoruz. Yani sonuçlarını bile bile o yanlış ize girip kulaç atıyoruz.
Ah Tuğçe'm ah. Nasıl olacak peki? Boğulacak mıyız o denizde yine? Biz seninle yan yana duran iki yanlış mıyız Tuğçe?
Şimdilik öyle. Ama belki ikimizden bir doğru çıkar, ne dersin?
Yani sen şimdi diyorsun ki biz sürekli yanlış yapma konusunda birbirimize yardımcı olabiliriz.
Aynen öyle diyorum ruh ikizim. Yani belki ikimiz birlikte yanlış yapmaktan vazgeçeriz. Bence denemeye değer.
Gel yabani gör halimi, el bana ben sana deli. Geceler boyu sesine uyandım, sen sandım ellere uzandım. Sana değil kendime kızardım ben. Sen giderken aramadım ama elim gitti telefona. Soramadım ama kalbim yine yan yana. Saramadım o belinden bir daha. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye bak, dostlar mahvoldu. Kıran yılanı deliğinden çıkaran kaderim püskül.
Ne? Sen nasıl Serkan'a aşık olursun ya?
Benden de karımdan da uzak dur.
Serkan ve ben evlendik.
Ama hiç pişman değilim senin olmaktan, senin olmak. Hiç pişman değilim beni kırmandan, beni kırman.
Solidify. She would never cheat, you never see her with a different guy. Ever tell you different, then it's a lie. See, that's my down bitch. See, that's my soldier. She keep that thing thing. If anyone goes there, calm and collected. She keeps her composure, and she gon' ride for me until this thing over.
Sürpriz.
Yeah, you dealing with some wet, wet, wet. Bring a bucket and a mop for this wet, wet, wet. Give me everything you got for this wet, wet, wet. Beat it up.
Hepsi Alize'nin planıydı değil mi?
Benim planım.
Oğlum boşuna koruma, ben kızımı tanıyorum.
Hayır Nurettin amca, gerçekten benim planımdı. Alize sadece bana uydu.
Ya sen neden böyle bir şey yaptın?
Her şeyi ben planladım. Olanlarda Serkan'ın bir suçu yok. Hepsi benim hatam. Cezam neyse çekmeye razıyım.
Hayatında ilk defa biri için kendini feda etti. Suçu üzerine aldı.
Puerta, muy amore.
Ya Alp lütfen. Ya baksana Serkan ne güzel idare ediyor. Ya Allah var hiç çaktırmadı. Yani gören 40 yıllık müdür zanneder.
Serkan ne oldu? Elektrikler gitti.
Sakin olun, elektriği biz kestik.
Aman Allah'ım oğlum.
Anne!
Oğlum. Canım benim. Gel, gel nefes alalım.
Kendimi üzmem. Kendimi elime aldım. En son ben de uyandım artık o düşlerimden.
Serkan.
Alize sana tebligat gelmiş.
Allah Allah. Ne tebligatı ya?
Kanmam yalanlarına, gelmem ayaklarına yar. Bu gece beni arama, dokunma benim yarama. Kanasın öyle Tanrım revamı acıma
Alize 28 Eylül'de ne olacak?
Evet.
Ölümden ötesi yalan.
Ne oluyor?
Gel gitme her yer tuzak.
Ne var 28 Eylül'de?
Uzak kalsın öyle. Yordu gidişin, seviyordum.
Babacığım konuşsana.
Elin
28 Eylül'de ne oluyor?
Sanma yine de seni Dilerim. Bak tüm anıları yak, unut kenara at. Huzur bize uzak, kavuşmamız yasak. Varsa bir umut.
Auf einmal merkst du, was